Komutan Logar.
Amir Toç'a.
Hoş geldin.
Saygılar Mulu.
Hoş geldin.
Yine bütün dünyayı toplamışsın. Yeterince kölen yok muydu Logar?
Senin yüzüne ne olmuş Rendroy?
Ne olmuş?
Onu diyorum işte, ne olmuş? <laughs> Amir Toç'a, müsaade ederseniz dünyadan getirdiğim bazı hediyeleri takdim etmek isterim. Kuna. Bu sizin efendim. Ee, pişe...
İzmit pişmaniye.
Buyurun. Mulu.
Her zamanki gibi çok naziksin Logar.
Umar, bu senin. Enverina, senin hediyeni gemide kaybetmişiz. Haberimiz yok. <laughs> Bu da senin Rendroy. Bereket getiriyormuş.
Çok incesin Logar. Yalnız bunu al. Bende doğuştan üç tane var.
Bu arada kızınız Ceku karşılamaya gelmedi.
Evet, biraz rahatsız.
Öyle mi?
Gidelim.
Hocam saat kaç ya? Saat.
Eyvallah, sağ ol canım. Her şeyimi getirirler dünyadan ha. Şşt hop alo. Doğru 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 doğru. Ee, çiftli ya bunlar.
He.
Kafanın yarısı yok.
Şşş, ver lan. Ver ben doğrayayım ver. Mındar ettim mındar.
İyi çocuklardır ama ha.
Belli belli. Sistemi kurmuşsun çok güzel de şu kaçma olayını be gözünü seveyim be abicim.
Bırak da tavayı da. Gel sana buradan kaçışın yollarını anlatayım ha.
Evet hocam.
Ha. Şimdi bu bizim mutfaktan dışarıya açılan havalandırmayı bir dene.
Havalandırma.
Ha.
Siz de mi kaçtınız lan?
Yok, kaynama sıraya.
Nasıl?
Hadi hadi hadi. Ne kadar uyanıksın ya.
Ne uyanın lan? Yemek almaya geldik. Allah Allah.
Bir de şey vardır, o da olur. Neydi o? Sen söyle.
Kapat kapat. Kapat. Ne kadar meraklısınız ya. Yok iyi tamam hadi kaçıyorum buradan. Buradan böyle direkt kaçılıyor mu abi? Kaskı niye çıkarıyorsunuz ya?
O da olmadı, moleküler transportasyon var.
Hiç şaşırmadım. Nedir o?
Ya bildiğin ışınlanma.
Bildiğim. Işınlanma varsa direkt evdeyim o zaman.
Işınlanma riskli iştir oğlum. Işınlanacağın yeri iyi ayarlaman lazım.
Ben o riski alıyorum kardeşim. Benim buradan kaçmam şart.
Ya buradan kaçman imkansız, bunu hala anlayamadın ha.
Kusura bakma Bob. Adını Bob Marley koymuşsun ama felsefesini anlayamamışsın. Öyle takkeyle falan olmuyor bu işler.
Neymiş bu işin felsefesi?
Get up, stand up, don't give up the fight. Bana şöyle bir sopa bir de bez bulun abi.
Asıl adım Hurşit. Bana burada Garavel derler.
O robot içmez hocam, sağ ol.
iki yüz on bir mi?
E, hayır, iki yüz on altı.
Hı. Bayağı iyi geliştirmişler.
Mersi.
Kaç yıldır buradasın Karavel Usta?
yirmi dört yıl oldu.
Bayağı zor bir hayatın olmalı. Pardon.
Çayınızı içip dinlenin. Yapacak çok işimiz var. Önce sizi tanımam için birer birer dokunup koklamam lazım.
Oo, işimiz var bununla.
Hayırdır abi, ne koklaması?
Ben körüm.
Hadi buyurun.
Ama yani böyle büyük bir şok olsa gözleriniz açılır değil mi?
Ne alakası var lan? Ha? Ne alakası var?
Ay siz filmlerinizden ne kadar farklısınız. E, Türk filminde böyle açılıyordu.
On yıl evvel bir asit yağmurunda gözlerimi kaybettim. Onun için uzatmayın da sırayla koklatın kendinizi. Hadi! Oradaki! Gel buraya. Gel! Adın?
Faruk. Bob Marley Faruk.
Tamam geç. Sen gel. iki yüz on altı. Tamam geç.
E, ben de mi kokuyorum yani?
Alırım. Her kokuyu alırım ben. Geç. Sen gel.
Arif Işık, her türlü halı kilim travel. Yoldan geldik, koku seni yanıltmasın hocam.
Tamam ben alacağımı aldım. Geç. Şimdi beni izleyin. Ee...
Bob! Oradasın. Arif! Orada. iki yüz on altı burada. Doğru mu?
Doğru hocam. Bravo.
Sen iki dakika gelsene şöyle.
Ne oldu?
Beraber Bey, kaç yıldır kokluyorsunuz?
Bu herif kafayı yemiş oğlum. Ayrıca karı falan değil, resmen görüyor bu herif.
Ya nereye görüyor, bırak Allah aşkına ya. Aha! Dzeko'nun fotoğrafı. Dzeko'nun babası sensin. Bulduk seni.
Ver onu bana. Evet. Evet bu Dzeko. Ama Dzeko'nun babası ben değilim.
Beyler rica ederim, Dzeko'nun babası ben çıkmayayım, kafam patatese döndü ha.
Söyle o zaman. Dzeko'nun babası kim?
Dzeko'nun babası... Pilot binbaşı Rıza Küçükdurmaz. Dzeko'nun babası o. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında bir keşif uçuşunda beraberdik. Bir ışık hüzmesi içinde kaybolduk ve buraya kadar geldik. Rıza asiydi. Hırçındı. Buradan kaçmak için her zaman bir planı vardı.
Tam benim kafada adammış.
Ay benim devrem iyice döndü.
Hep kızını dünyaya götürmek istedi. Kaçak hayatı zordur. Bin bir güçlükle bir gemiyi toparladık ama Rıza'nın ömrü yetmedi.
Öldü deme.
Öldü lan işte, öldü!
Ay başımız sağ olsun.
İki yıl evvel. Ne yapacağımı bilemedim önce. Gora mahkum gemilerine sinyaller gönderdim. Defalarca! Sonra seni buldum cep telefonundan. Biriyle konuşuyordum.
Muhittin.
Kimse kim lan? Dünyaya dönmek isteyen birine ihtiyacım vardı. Sonunda sinyali yakaladım ve sana ulaştım.
Onun için de bana seçilmiş adam dedin.
Neyse uzatma! Arkadaşıma söz verdim. Bunun ne demek olduğunu anlıyor musun ha? Ona söz verdim!
Anlıyorum ya.
Bizden geçti artık. Ben yapamam. Dzeko'yu dünyaya götürür müsün?
Dzeko ile cehenneme giderim abi, ne diyorsun sen?
Beni yanıltmadın Arif. Eğitime başlamadan önce bir yemeğe ne dersiniz? Ayrıca rakı da var.
Kıymetli Japon misafirlerimiz, mekanımız da gerçekten tarihi bir mekandır. Aynen çevir.
えー、日本の皆様、ご覧の通りこちらの壁画は本当に歴史的な壁画でございます。
Evet. Yalnız no, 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 no photo. No photo lütfen, çünkü hassas, yeni boyandığı için. Paint, you know.
あ、お写真の方ご遠慮いただけますでしょうか。
なんで写真撮っちゃいけないんだよ。だいたいさっきからぐるぐる歩いてるばっかりだろ。
Evet. Ne diyor?
E, resimleri biraz anlatsın diyor.
Ya neyini anlatıyor yani? Resimdir yani en nihayetinde. Daha çok böyle halı, kilim benim dükkana doğru yönlendirirsek arkadaşları.
一体どうなってんの？
İddia ne o? Ne diyor?
E, grubum sinirleniyor.
E sen de her şeyi çevirme canım.
Ya nasıl çevirmeyeyim ya?
E al çevir o zaman. Bıldır ki hurmalar götümü tırmalar. Hadi al çevir.
Siz turizmin katilisiniz. Katili, katilisin.
Tamam. Uzatma uzatma. Arkadaşlar buradan şimdi direkt benim dükkana gidiyoruz. Halı bakıyoruz. Karpet, okey? Benim dükkan zaten yakın. Buradan şimdi çık.
こら、何をすんだ。何やったの、やめろ、バカ者、やめろやめろ、この子、本当だや。
Hareket yapma, hareket yapma. Turist falan dinlemem. Gözünün üzerine bir tane çakarım ha.
Ne diyorsun sen? Ne diyorsun terbiyesiz herif?
Ben şuraya uzan, ben sana göstereyim nasıl terbiyesizlik.
Eşşoğlu eşek!
Bak, bana ninjalık yaptırmayın, tamam mı? Bana ninjalık yaptırmayın!
えい。
Ey tamam. Dur bakayım sen. Artist misin sen? Ha? Artist misin? Gel hadi. Hadi. Ver gözlüğü ver gözlüğü. Böyle Japonca bağırarak bir yere varamazsın. Terbiyesiz insanlar. Evinde video yapan adam gelmiş buraya taş toprak geziyor ya. Terbiyesizler. Ondan sonra turizm patlayacak. Nereye patlıyor ya?
Arif!
Al.
Maliyeciler seni soruyordu oğlum, ne iş?
Ha, Turizm Bakanlığı'ndan bir takdirname vardı, odur lan. Gittiler mi? Ha iyi.
Gittiler gittiler. Dur bir dakika. Malzemeye bak baba, nasıl?
Oo, ama bunu griye boyamak lazım lan. Marka falan yok değil mi üstünde?
Yok yok.
Arif abi, dükkana İngilizler geldi, seni soruyorlar.
Ha. İyi. Bana bak, bir ara uğra da bir sinerji yaratalım.
Nesin neresi lan?
Abi İngilizler.
Ne İngiliz'i lan? Prens Charles mi geldi oğlum? Ne telaş yapıyorsun lan?
Üç dakika içinde duş yapan bütün mahkumlar yemekhaneye.
Yemek dediği de kesin küçük haplardır ha.
Fazla dikkat çekiyorsun, yapma.
Korkma.
Hocam ayıp oluyor ama ha.
Kendine hakim ol. Kendini kaptırma. Bul beni. Adım Ganevel. Bul beni.
Tövbe estağfurullah, Allah'ım yarabbim ya. Sabunlu sabunlu gidiyorduk az kalsın ya.
Ben bir büyük rakı içerim artık.
Dur oğlum, adam kör zaten ya.
Aza tamah eden çoğu bulamaz.
Hocam bunu koklayarak mı aldın?
Ne oldu? Kötü mü?
Yo da yani.
Durun pay edeyim.
Hadi be.
Hadi be.
Bravo hocam.
Teknik, hırs, irade, konsantrasyon. Hop! Teknik işte bu. Gördünüz mü?
Robot şu tuzlu uzat lan.
Tuzluk bende. Hırs, denge, zamanlama. Hadi bakalım şerefe. Aa! Buradayım.
Tamam da niye oradasın?
Hadi bakayım. Aa! İsyanım var lan! Nasıl taktiği buradayım? Sahnede, bilgi, deneyim, disiplin.
Arif deli oğlum bu.
Ya boş ver abi, yuvarla ya.
Azim, istek, dirayet.
Ziyade olsun, bana müsaade.
Az yemek iyidir. Zekayı geliştirir.
Ben hiç yemek yemiyorum.
Sen kimsin lan? Ha, robot. Tamam.
Müsaadenizle Garavel Bey. İyi geceler.
Bak, gördün mü? Korktular benden. Sen kaldın. Neden? Çünkü sen olsun.
Kırmızı mı mavi mi?
Ne kırmızı mı mavi mi?
Bırak numarayı. Matrix değil mi bu?
Ne Matrix'i lan? Bunlar benim tansiyon haplarım.
Enteresan adamsın Garavel Usta. Şu dünyaya dönme konusunu nasıl halledeceğiz?
İçindekini çıkaracağız Arif. Sende olanı sana koyacağız.
Hocam böyle manalı laflarla ayıp olmuyor mu biraz?
Buradasın Arif.
Aa kamera.
Dur şöyle. Güzel bir çekeyim. Benim için de hatıradır. Koklar koklar sizi anlarım.
Aklım Ceku'da abi. Kaçıracağız mı kızı?
Aferin aferin. Hiç merak etme. Halledeceğiz hepsini. Hadi kalk. Yatalım. Yarın zorlu bir gün olacak.
Aslında kamera da iyi oldu ha. Koca uzayda bir kare fotoğrafım yok ya.
Neredesin?
Buradayım buradayım.
Hah.
Bir şey soracağım. Sen Ceku'yu daha önce gördün mü hiç?
Görmedim.
Koklamadın da.
Ne koklaması be?
Ha iyi. Buyur abi.
Ha.
أيوة يا عمي ما حدش قدك، أيوة يا عمي يا عم، أيوة يا عمي اشتقنا لبعضك، كبير كبير مش نص ونص، يعني بطير وبدوب وبحس، كبير كبير مش نص ونص، يعني بطير وبدوب وبحس. آه وجابني جابني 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 هواك ياخدك. أيوة أيوة يا عم يا عم.
Ah.
Oh, çok yoruldum. Bazen senin bir robot olduğunu unutuyorum.
Ay benim robotluğum mu kalmış Allah aşkına? Bakma ben senin yanında kuduruyorum. Yoksa motomot düz mantık. Robot işte.
Ama müzik çok güzeldi.
Değil mi? üç bin tane böyle şarkı var. İnternetten indirdim. Bak. Ne var elimde?
İnanmıyorum, Türk filmi. Hani kızın kör olduğu.
Bu o değil. Bunda çocuk kör.
Peki bir şey soracağım. O filmde kızın korneasına neden mikrolazerle müdahale edilmiyordu?
Aman Ceku, film öyle mi izlenir? Oradaki duyguya bakacaksın. Çocuğun fedakarlığı, finaldeki böyle öpüşü.
Hmm. Hadi dünyalar nasıl öpüşüyor onu yapalım.
Ay Ceku zaten devremde önünde aslan.
Ya hadi ne olur ne olur. Hı. Hı?
Ay tamam hadi.
Dünyalar da aynı şey tipler değil mi?
Ay deli misin? Müziği, dansı her şeyiyle.
Fala bakacak mısın?
E, soğumuş mu?
Hı hı.
Kay. Bak herkese bakmam biliyorsun.
Ya biliyorum.
Allah adı ver.
Ya hadi.
Hadi bakalım. Aa, burada biri var.
Hadi canım.
O benim kız, dur.
Ya. Hadi anlat.
E sus. Kız bu yakında biri. Bak görüyor musun şurada? Siyahlı böyle uzun saçlı. Logar mı kız bu?
Ay, falda da mı?
Ay vallahi düğün görüyorum. Ay biri daha var zorda. Böyle tıknaz bak. Temiz temiz laflar. Etrafı böyle kalabalık. Ondan bir iyilik göreceksin, unutma. Adında ya da soyadında R var. Belli bunu. Al bunu yıka. Seni sordu bana gelir gelmez.
Ne dedin?
Vallahi direkt söyledim. Senin dedim niyetin başka dedim. Üstüne gitme kızın dedim. Zaten gönlü yok, ne zorluyorsun dedim. Zorla güzellik olmaz. İleride yarın öbür gün daha büyük problemler çıkar dedim. E dedim dedim dinletemedim.
Sen kain misin?
Komutan Logar. Komutan Logar, ben şaka yapıyordum.
Götürün bu pilli bebeği. Dünyalı köpeklerin yanına koyun.
Ceku.
Pislik. O benim en iyi arkadaşımdı.
Beni kötü olmaya sen zorluyorsun, anlıyor musun? Seni seviyorum, kıskanıyorum. Robot değil babam olsa tanımam.
Beni seviyorsun ha? Ben bunu istiyorum. Bunu yapabilir misin? iki yüz on altı.
İğrenç dünyalı adetleri. Amir Toç'a.
Oo Logar, hoş geldin. Çocuklar, sizlere nasıl imreniyorum biliyor musunuz? Benim çocuklarım gibisiniz. Sizler Gora'yı daha ileri götüreceksiniz.
Sağ olun efendim.
Artık yaşlandım. Gerçekten güçlü, genç bir Goralıyla kızımı evlendirip tüm yetkilerimi ona devretmeyi düşünüyorum. Ne dersin?
Klasik ama mükemmel bir fikir efendim. Ben de size bu konuyu açmayı düşünüyordum.
Gora'nın geleceği için Vumar'ın oğlu Timar'ı düşünüyorum.
Nasıl?
Bumar'ın oğlu Timar mı?
Ama efendim Vumar'ın oğlu Timar.
Aman, benim için bile kim bilir neler söylüyorlardır.
Bu asil görev için kendimi öneriyorum efendim. Ayrıca kızınızla birbirimizi seviyoruz.
Kız yanıyor efendim.
Ama kızım bundan bana hiç bahsetmedi.
Yandığından mı?
<clears throat> E, ilk benden duyun istedim. E, oğlunuz olmak beni onurlandırır Amir Toç'a.
Aşka inanmam Logar. Goralıların gözünde Vumar'ın oğlu Timar büyük bir kahraman. Gora'nın geleceğini bir aşıktan çok bir kahramana emanet etmeyi tercih ederim.
Ya, demek öyle.
Komutan Logar!
Efendim canım.
Bir cisim yaklaşıyor efendim.
Bu kim?
Müsaadenizle. Kimsin sen?
Çık dışarı. Çık. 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 Çık.
Görüşmek üzere Amir Toç'a.
İyi günler.
Merhaba abi. Merhaba.
Siz ikiniz gelin.
Böyle mi?
Uzay benim için her zaman bilinmez olmuştur. Filmleri, bilim kurgu romanları, Arthur C. Clarke, Tanrıların Arabaları. Ya burada olmam inanılmaz bir şey yani. Space Odyssey. <laughs>
Gerzek.
Gerzek.
Sıradaki.
Nasıl geçti lan? Devlet dairesine çevirdiniz he. Oradan oraya, oradan oraya. Selamünaleyküm. Oturuyor muyuz ayakta mı?
Otur. Otur. Anlat.
Anlat. Peki anlatayım. Malı Arap Faik'ten alıyorduk. Karabük'te ikinci yükleme yapılıyordu. Adana'ya kadar da ben kullanıyordum kamyonu.
Ne diyorsun?
Sen ne diyorsun kardeşim? Sen kaçırdın, sen anlatacağım, ben dinleyeceğim. Kafamda bin tane şey var zaten.
Agresif. Agresif.
Ha, agresif. Bu mu?